Herkese merhaba. Bugün sizlere annelerin hayat kalitesi, e, yaşamında anne olduktan sonra insanların neleri değiştiği ve nasıl e, hareket ettikleri ve aslında nasıl hareket etseler daha sağlıklı olur, bunlardan biraz bahsedeceğiz. Şöyle ki şimdi e, insanlar belli bir zamana kadar evlenmeden önce kendi yaşam şartları oluyor. İşte özgürlükleri diyelim, e, bazı farklı kıstasları oluyor ya da. Fakat e, bu evlendikten sonra değişiyor. Özellikle anne olduktan sonra biraz daha değişiyor. E, burada anne olmaktan bahsetmemin sebebi, anne olduktan sonraki değişen yaşam kalitesinden bahsetmemin ya da e, yaşam özgürlüğü diyeyim, işte yaşam sonra, e, anne olduktan sonra yaşamsal yapmak istediğimiz koşullar ve şartlar diyeyim. Bunlardaki değişiklikler aslında biraz da çocuk ba-, e, çocuk bazlı düşünülüyor. İşte çocuğun, e, uyku saati, çocuğun yemek saati, çocuğun hareketi vesaire deniyor ama aslında aslında, e, anne kendi kaygısından nedenle, e, bunlara adapte oluyor. Asıl yapması gereken şu olması gerekiyor. Çocuğun rutinini kendi hayatı içine, e, adapte etmesi, sentezlemesi gerekiyor. Bu nasıl olabilir? Yani bir dışarı çıkmak istediğinde ya da işte bir, e, alışverişe gitmek istediğinde ya da ev içinde bir aktivite yapmak istediğinde, e, sadece çocuğun uyku saati, sadece çocuğun işte, e, sizinle vakit geçirmediği süreçlerde değil, siz de vakit geçirirken de aslında birçok şeyi, e, yapabileceğinizi fark etmeniz gerekiyor. Bilincinde olmanız gerekiyor. Kimi zaman, e, şöyle oluyor, ben de bunu bazen söyleyebiliyorum. İşte yapmak, e, çocukla yapmak bir tık daha zor olabiliyor. Fakat şu bir gerçek, evet zor ama imkansız değil. Biz bunu imkansız gibi düşünmeye başlıyoruz. İşte çocukla hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey yapılmıyor. Hayır, çocukla aslında birçok şey yapılabiliyor. Ve aslında onlarla, e, onlar da yaptığında hem onların gelişimine de katkı sağlıyoruz, hem onları, e, daha eğlenceli bir hale getirebiliyoruz. Fakat, e, özellikle yine söylüyorum, anne olduktan sonra, e, bir kadın şuna adapte oluyor. Çocuk sadece çocuğa odaklı hayatını, e, yaşamaya devam ediyor. İşte uyku saati olsun, yemeği olsun, e, alışverişi olsun, dışarı çıkmak olsun, tüm her şeyini çocuğa adapte ediyor. Şimdi, e, bir, bir iki şey olsa çocuğa adapte etse evet bu olabilir belki. Neden olabilir? E, uyumda bir, yani ortak yol bu şekilde bulunmuştur. Ama uyku, yemek, her şey çocuğa bağlı olduğunda anne günlük bir rutini, kendine ait bir rutini olmuyor. Kendine ait bir özeli olmuyor. Ne oluyor bu sefer? Annenin kendi sınırı aslında olmuyor. Annenin sınırını çocuk belirlemiş oluyor. Bu sefer annenin sınırını çocuk belirlediğinde de anne bir süre sonra, e, Güzel giden bir e, yaşam kalitesi aslında o kalitenin düştüğünü düşünüyor. Ya da işte e, kendine vakit ayıramadığı için moral motivasyonu düşüyor. Bununla birlikte üzüntü hali, işte stres hali, sinir hali oluyor ve ilerleyen dönemlerde de depresyon olabiliyor. Bunun olmaması için anne ne yapabilir? Nasıl yapması daha sağlıklı olur? Şimdi e, hiçbir şey tabii ki de plan program yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım liste desek de uymayacağız, uyamayacağız. Bu mümkün değil çünkü günlük rutinde. Ama biz şunları yapmamız gerekiyor. Günlük kendimize çok uzun sürelerden bahsetmiyorum. Bir saat, iki saat değil her gün için tabii ki bu. Ama günlük her zaman kendimize bir vakit ayıralım. Kendimizi mutlu edecek, motive edecek, e, motive olduğumuzda bizi iyi hissettirecek ve çocuğumuza daha sonrasında aslında daha sağlıklı bir anne olabileceğimizi düşünerek kendimiz için özel bir zamanımız, özel bir e, anımız her gün kısa uzun bunun zamanla siz belirleyin. Bir zaman ayırın kendinize. Burada dediğim gibi önemli olan motive edici şeyler. Yani e, kendinize zaman ayırdığınızı düşünüp işte çocuğu bakacak başka birine bırakıp da evin diğer işlerini halletmek ya da işte e, kendinizle ilgili olmayıp ama işte mecbur olduğunuz düşündüğünüz işleri yapmaktan bahsetmiyorum. Kendinize zaman ayırmaktan kastım orada sadece kendiniz için vakit ayırın. Kendinizi mutlu eden, kendinizi huzurlu hissettiğiniz, yani illa bir şey yapmak da değil. Boş oturmak ya da işte bir kahve içmekten mi mutlusunuz? Ya da işte e, aynaya gidip kendinize bakmaktan mı mutlusunuz? Ya da makyaj yapmaktan mı mutlusunuz? Kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız, nasıl huzurlu hissediyorsanız e, bunu yapabileceğiniz kısa bir süreden bahsediyorum. Çünkü genelde şöyle oluyor. E, anneler çocukla ilgileniyor. İlgilenmediği zaman da evle ilgili işlerini hallediyor ya da iş yerindeki işlerini toparlamaya çalışıyor. Böyle bir e, döngü devam ediyor. Fakat anne burada e, şunu unutmamamız gerekiyor. Anne olduktan sonra da biz bir e, bireyiz. Yine bir yaşamımızı devam ettirmemiz için bizim de aslında kendi e, kıstaslarımız, kendi sınırlarımız, kendi koşullarımız var. O yüzden şimdi biz sadece ev için, işte iş için ya da eşimiz için hareket etmeye başladığımızda kendimizi ertelemiş oluyoruz. Bu da aslında e, ilişkilere de e, olumsuz yansıyor. Ne oluyor? Anne bu sefer e, negatif bir hal alıyor, gergin oluyor, huzursuz oluyor ve e, işte tartışmalar, kavgalar olabiliyor evde. Buna şa- çocuklar maalesef şahit oluyor, istemediğimiz bu durum. Bunların da olmaması için aslında annenin e, sağlıklı ve kendine vakit ayırdığı, güzel zamanlar geçirdiği dönemlerin olması gerekiyor.
Bunu e, biraz da bu konuyu seçmemin de sebebini size açıklayacak olursam, geçen günlerde Instagram'da bir e, şey paylaşmıştım, yorumlaşma paylaşmıştım. Orada bir annemiz işte kendimi hani unuttum, yani artık sadece çocuğa adapteyim şeklinde bir yorum yapmıştı. Fakat aslında işte böyle olduğunda anne e, sağlıklı bir birey olmuyor ve e, çocuğa aslında şu lafı çok duyuyoruz ya, hani sana her şeyi yaptım, senin her istediğini yaptım ama yine mutlu değilsin. Aslında çocuk siz mutlu olmadığınız için mutsuz. Siz gergin, huzursuz olduğunuz için huzursuz. Çünkü çocuk istiyor ki karşı taraftaki onun için bir şey yaparken o yüz ifadesinden her şeyi aslında anlıyor çocuklar. Ee, diyor ki zorunlu olarak yapıyor, istemiyor ama yapmak zorunda. Çocuk da zorunda yaptığınızı hissediyor. Böyle olmaması için lütfen e, çocukla ilgilenirken, bir şeyleri yaparken, sadece çocuk odaklı e, söylemiyorum. Yani kendiniz için de bir şey yaparken o ana odaklanmaya çalışın. O anı yaşayın. Bir sonraki adımı bir sonraki süreçte düşünelim. Çünkü biz e, bir geçmişi, bir geleceği düşünüp şu anı kaçırırsak aslında biz yine e, istediğimiz verimi, istediğimiz yenilenmeyi yaşamamış olacağız. Bunun olmaması için lütfen e, özellikle annelerimize söylüyorum. Lütfen kendinize zaman ayırın. Kendinizin değerli olduğunuzu unutmayın. Bu zaman ayırırken işte imkanım yok, şartlar el vermiyor. Bir sürü söylediğiniz evet doğru ifadeler var. Fakat burada en büyük görev anneden sonra babaya düşüyor. Ee, baba çalışıyor olabilir, anne de baba da çalışıyor olabilir ya da sadece baba çalışıyor olabilir ama şu da bir gerçek. O çocuğun hem anne hem babaya ihtiyacı var. Yani bazı anneler görüyorum çocuğun bütün her şeyiyle sadece anne ilgileniyor. Hayır, böyle olduğunda da çocuk baba ihtiyacı duyacak. Babanın duygusal e, bağını isteyecek. Babayla iletişim kurmak isteyecek. Babayla vakit geçirmek isteyecek. Bunların da eksikliği yaşanmaması adına aslında babadan da destek almanız çok önemli. Baba konusuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü genelde bunu görüyorum. Yani anne sadece bütün evin işini ve çocuk işini yüklenmiş, baba da çalışıp para getiren kısım olarak görev bölümü oluyor. Hayır, ama burada işte çocuk duygusal olarak babayla bir bağ kurmakta zorluk ya da eksiklik yaşıyor. Bunu yaşamaması için. Peki babayla her şey güzel. Anneyle e, dediğimiz gibi oldu. Anne yine de ihtiyaç duyduğunda ne yapmalı? Aile yakınlarının çevresinden gerekli durumlarda Bakıcıdan ihtiyaç durabilir. Şimdi şu anda niye kreşe değinmedim ya da anaokuluna değinmedim? Çünkü küçük bebek yaşından bahsediyorum özellikle bu konuda. Neden? Çünkü annenin, e, özellikle ilk yıllarda bir zorlanma süreci, özellikle ilk çocuklarda ya da işte ikinci çocukla, e, yaşları yakınsa ya da işte, e, yeni doğumlarda zorluk çekebiliyor. O yüzden, e, yakın çevreden bahsediyorum. Sonrasında çocuk kreşe başladığında zaten anne biraz daha kendine bir vakit ayırma, daha sağlıklı bir rutin oluşturma durumu olacaktır kreş ya da anaokuluna. Ama önceliğimiz çocuk evdeyken anne kendini zaman ayırmayı unutmamalı, ertelememeli. Bunu da aslında yine sağlıklı bir anne olabilmek, sağlıklı olarak gününü geçirebilmesi adına istiyoruz. Sadece işte anne mutlu olsun ya da kadın olarak mutlu olmaktan değil, e, yaptığımız işi gerçekten sağlıklı olarak yaptığımızda, zevk alarak yaptığımıza emin olabilmek adına bunu söylüyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur bir, bu anlattığım bilgiler. Faydalı olduysa, e, beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bu da benim için bir destek olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.